Anne.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Burası Antalya Serik. Bizim seramız. Domates yetiştiriyoruz şu anda. Şöyle güzellikleri sizinle paylaşmak istedim. Anneme güzel bir soru soralım. Anne, bir insan mutlu olmak için ne yapmalı?
Toprağla uğraşmalı. Toprağla uğraşırken sinirin, stresin, kafanda ne varsa unutursun, ona dalarsın. Rahatlatır seni.
Sen bir tek bununla mı mutlu oluyorsun?
Evet, ben canım sıkıldı mı cama koşuyorum.
Başka mutlu edecek hiçbir şeyin yok mu senin?
Yok, bayağı da yok gibi bir şey.
<laughs> Kardeşime soralım bakalım. Muratcığım,
Efendim,
bir insanın mutlu olması için ne gerekli?
bir insanın mutlu olması için bence en çok sevdiği işi yapmalı, en çok sevdiği yerde yaşamalı. Ben Antalya'da yaşıyorum. Bu konuda bence çok şanslı olduğuma inanıyorum.
Bence de şanslısın.
Ve şu an çiftçilik bence gayet güzel bir meslek. Yani yapmaktan memnunum. O yüzden ben mutluyum yani. Kendi mesleğimi yapmak.
Benim kardeşim olduğun için bile mutlu olman lazım bence.
Tabii canım. Senin gibi bir ablam olduğu için mutluyum tabii ki de.
Şimdi kamerada zorla söyletiyorum zannederler Murat.
Heh. Yok ya, ben seni sevmediğimde de söylerim, sevdiğimde de söylerim.
<laughs> Ortam doğal. Kendimiz olduğumuz bir yerdeyiz. Çok şükür bir anamızdan, atamızdan bir toprak parçası düşmüş. Çiftçilikle ilgilenebiliyoruz. Bu gerçekten büyük bir nimet. Rabbim herkese nasip etsin. Vatanımızın, milletimizin bütünlüğünü bozmasın. Ulus devlet yapımız bozulmasın. Gerçekten toprak çok kıymetli. Bugün ne ekersek alıp yiyebiliyoruz. Karnımızı doyurabiliyoruz. Stresimizi atabiliyoruz. Bence yaratılışımızı ve gideceğimiz yeri de unutmuyoruz. Düşünsenize, oturduğunuzda bir gün oturduğunuz yerin altında olacağınızı biliyorsunuz. Doğa insana çok şey öğretiyor. Ben de bu konuda bu bilgi birikimiyle buralarda paylaşım yapabiliyorum. Toprağa baktığımda çok şey anlıyorum, çok şey görüyorum. Bazen teslimiyet, bazen tevekkül, bazen kibirden uzak olmayı, çoğu şeyi topraktan öğreniyorum diyebiliriz. Bakıyorum toprakta hiçbir şımarıklık yok. Arkadan da geliyorlar. Şöyle bir dışarıya çıkayım, devam edeyim.
Şöyle seramızda görmüş oldunuz. Şöyle bir uzaktan göstereyim. Evet, demin söylediğim gibi toprağa baktığınızda herhangi bir şımarıklık görmüyorsunuz. İşte bir soğanı ektin de ben sana 10 tane soğan verdim ya da bir tohumdan koskoca bahçe ettim diye bir böyle hayıflanması yok. O anlamda topraktan öğreneceğimiz çok şey var. Bugün birine selam versek karşılığını bekliyoruz. İyilik yapsak karşılığını bekliyoruz. Zor zamanlardayız. İyi insana ihtiyacımız olduğu dönemlerdeyiz. Hep de söyleriz. İyi birisine çıkalım. İyi biri denk gelsin karşımıza diyelim deriz. İyi ki varsın dediğimiz insanlar çok olsun isteriz. Ama ben hep şöyle söylerim. Birilerinin iyi ki varsın dediği insan olmak istiyorum diye. Bunun için gayret ediyorum. Yapabiliyorsam ne ala. Yapmaya niyet ediyorum en azından. Bunların çoğunu hep topraktan öğrendim. Yaşımız küçüktü <laughs> bu işlere başladığımızda ama şanslıydık. İnsan toprakla haşır neşir olduğunda hayattaki çoğu zorluğu baştan öğrenmiş oluyor. Toprak hem kıymetli hem de zordur. Onu işlemek, ondan bir şeyler elde etmek, üretmek zordur. Ve bu zorluğu öğrendiğinde bence hayatta bir nevi staj yapmış gibi oluyorsun. İyi ki toprakla birlikteyiz. O günlerimiz oldu. Yaşımı bilmiyordum toprakta çalışırken. Ama bugün olduğum insan için toprağa minnettarım. Rabbim hepimize bir kara parçası, bir toprak nasip etsin. Şehirde yaşadığımız şu dönemlerde herkes böyle bir otla, çöple, ağaçla uğraşsın. Benim için de mutluluk kaynağı bahçedir, ağaçtır. Burası da benim küçük bahçem. Benim olan yerler. <laughs> Babam bana burayı verdi çok şükür. <laughs> Sağ olsun. Ben de istediğim gibi değerlendirdim. Daha da değerlendireceğiz bakalım. Buralarda olursanız görüşmeyi de isterim. Severim, severim. İnsan olabilmek için gayretteyiz. Bunu birlikte yapabiliriz. Hep görüyorum yorumlardan genelde kötü yorum yapanların mutsuz olduğunu düşünüyorum. Paylaşmayı bilmeyen, güzel söz duymamış ki ne söylesin diye baktığım bir pencereden görüyorum o yorumları. İnşallah hepimiz birbirimize iyi geliriz. Sözümüz, yolumuz, yöntemlerimiz. Hepimiz birbirimize hayır getiririz. Onun için benim de sevmediğiniz yönlerimi güzellikle hayra ulaştırmak için yorum yapabilirsiniz. Cesaretlendirmek için, sizlere daha fazla bilgi aktarabilmek için yorumlar yapabilirsiniz. Ama şunu hep söylüyorum. Kötü yorumların kimseye faydası yok. En çok da sahibine zararı var. Bu anlamda buralarda olmaktan memnunum. Sizlere faydalı olmaya çalışmaktan memnunum. Kendinize iyi bakın. Çok çok öpüyorum. Görüşmek üzere. Çok teşekkür